3 yuvaya dönüş. Hemen şunları hızlandıralım.
Ne oldu?
Sesi ayarlamayı unuttum ben galiba. Niye öyle o kadar çok ya? Aynen. Tabii.
Ağaç köprüm düştü.
Geçebilecek misin?
Halledeceğim.
Yani
Ben iyiyim, sağ ol.
geçeriz de yine uğraşacağız biz. Zahmet çekeceğiz. Biz zahmet için doğmuşuz ya. Bizim normal bir hayatımız yok. Onusunu orada. Oha. Ha, şuraya gideceğiz.
Hala orada mısın?
Evet, hala buradayım.
Hala yaşıyorum.
Merak ettim de.
Ölmedim yani, hala yaşıyorum.
Hadi elini uzat.
Böyle iyi, sağ ol. Pekala.
Ben geçeyim mi?
Hayır.
Cidden.
Ben sürerim.
Olmaz. Takıntım var da. Peki.
<laughs> Ana karaktere oyunu oynayanı oynattıracağız demiyor da.
Doğanın tadını çıkaralım diyorum. Ne dersin?
Takıntım var diyor ya.
Saçma olacak ama fil dişi hala orada mı yani?
Buraya kadarmış. Şimdiye müzenin birinde çoktan ortaya çıkmaz mıydı? Hem zaten bir Hoysala sergisi de göremedim.
Bu işe girene kadar Hoysala'yı bilmiyorum.
Evet, sorun aslında son krallarında. Genç, tecrübesiz. Tüm servetini gösterişe harcayıp fil dişi için yeni bir başkent tutmuş. Ve Persleri kapılarının önünde bulmuşlar.
Oğlum bu suda gidiyor la.
Baksana, flamingo sürüsü.
Ene flamingo. Biraz yanlayalım mı lan?
Yolu görebildin mi?
Bakıyorum.
Yol vardır da. Yol büyük ihtimal şuradan değil mi?
Ayıldım.
Sağ ol ya. Uyarabilirdin.
Aa, amma mızmızsın. Doğaya karışmak güzel ama değil mi? Şehirden epey uzakta.
Çok sakin. Sık sık uğrar mısın?
Hayır. Pek sayılmaz.
Hemen ileride, yavaşla.
Şuna bakın. Hoysala harabesi.
Buyurun efendim.
Kapıdan geçebilir miyim?
Gidip bakacağım.
Eski başkentler.
Bunlar nedir?
Halebidu ve Belur.
Halibede bebelaur.
Ben bunları Ganesh ve Shiva sanıyordum.
Halibede bebelaur.
Ganesh, Halebidu'nun muhafızıydı. Yani Hoysala başkentleri arasında en yeni olanın. Shiva ise bir önceki başkent Belur'un muhafızıydı.
Aynen öyle. Ablamız biliyor ha.
Taş işçiliği harika. Ama pek savunma amaçlı değil.
Ha, oymacıların ikametgahı. Burada kalıyorlarmış. Yani hala kent dışındayız.
Arkeolog olduğunu bilmiyordum.
Arkeolog olan babam ben değilim. Ben bir hırsızım.
Benim baban kim?
Unuttun mu? <clears throat> Hey, bizim araçta vinç var mıydı?
Var.
Sanırım var.
Harika. Bu kapıları kolayca halledebiliriz.
Ne, öylece çekecek misin?
Evet.
Aynen öyle. Dinamit varsa başka.
Çekelim.
Patron sensin.
O zaman vinç diyorum.
Çekelim. Çekelim. Çekiyoruz zaten. Hayatımız boyunca çekiyoruz. Bunu da çekelim hadi. Aynen öyle.
Tamam. Artık bu işe yarar.
Frazer çekil, tuzak bu.
Siktir.
Siper al.
Uyarı için sağ ol.
Mümkün değil. Tamam, güvendeyiz.
Ben sana mı sıkıyordum iyi? Ya Allah aşkına. Çek hadi çek. Çek. Niye arabaya bindin gittin ya?
Evet. Nerede kalmıştık?
Antik bir kapıyı çekmek üzereydim.
Evet. Öyleydi. Açıl susam açılmıyor.
Bu araba 4x4 oldu, emin misin?
Bir saniye bekle.
Bekliyorum.
En az bir loot. Ben, Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Alacağım ya. Kasım muhabbeti atma.
Fazla sessizsin.
Sadece biraz şaşırdım. Konu Hint harabeleri olunca arkanda iz bırakmazsın sanıyorum.
Bu işte fazla duygusal olursan ölürsün.
Aynı yere geldim ben. Az önceden şimdiye geldim. Yine az önceden şimdiye geldim. Hayatımda hiçbir farklılık olmadı ya.
Kasıtlı mıydı?
Öyleydi diyelim.
Durup durup soru soruyor ya hani. Hasta mıydı? Yani buradanmış galiba.
Ne? Onları uçan kemirgenler gibi düşün.
Hiç alakaları yok.
Evet öyleler.
Primat ve lemurlara daha yakınlar.
Tamam, açar bakarım. İşte böyle.
Oğlum neymiş bu ya?
Başardık.
Gidiyorum. Buranın bir de geri dönüşü var biliyorsun değil mi? Nadine Hanım.
Asav.
Hah.
Hah.
Aferin sana.
<laughs> Hah.
Lanet olsun. Yanında koca bir ordu getirmiş.
Ah diyor ya.
İçeride daha fazlası olabilir.
Demek bizi ciddiye alıyor. Koltuklarım kabardı.
O kapıdan geçmeliyiz.
Tamam, her şey sırayla. Ama önce şu sersemleri halledelim.
Planın var mı?
Evet. Tabii.
Bir planımın olmaması mesela. Planım var ama bir planımın olmaması.
Tamam. Doğru dalıyoruz yani.
Aynen öyle.
Taktik maktik yok. Bam bam bam. Yapıştır.
Planın bu muydu?
Evet.
Sayılır. Ne oldu, beğenmedin mi?
Ne oldu? Beğenemedim. Aynısını söyledik. Aynısını. Aynısını söyledik. Komik olan da oydu zaten. Aynısını söyledik ya. Onun orada. O? Nasıl yani?
Takviyeleri geliyor.
Oğlum o kim? Oha! Ben vurmaz sandım o bombaya. Taktik maktik yok. Bam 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 yine hadi.
Tamam. Doğru dalıyoruz yani.
Galiba taktik varmış arkadaşlar. Oyun çöktü. Aynen öyle.
Tamam. Doğru dalıyoruz yani.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Doğrudan dalıyoruz. Yine
Tamam. Dosdoğru dalıyoruz yani.
Aynen öyle.
Allah.
Planın bu muydu?
Sayılır.
Beğenemedin mi?
Ne oldu, beğenmedin mi?
Burada bir tane sinip var. Bunu ben bir alabilir miyim?
Fraser, nişancı.
Tamam. Bunu aldık. Bir tane birisi olacak şurada bir yerde. Şurada. Tamam.
Takviyeleri geliyor.
O da gitti.
Kahretsin.
Ve işi bitti.
Buraya geliyorlar bak.
Zamanlama iyi. Hey, altımızda.
Sorun yok. Sorun yok. Bitti mi? Bitti. Tamam. Müzik bittiyse bitmiştir.
Tamamız.
Tam planladığım gibi.
<laughs> Tabii.
Tamam. Buradan silahı değiştirelim. Hiçbir problem yok. Her şey planlamış olduğum gibi şu anda. Aynen öyle. Alalım. Hadi bakalım girelim içeriye şimdi.
Mekanizma kapının üstünde olabilir.
Yalnız şu silah bir tık daha iyi gibi sanki. Bakayım. Aynen. Devam. Çıkarız kapının üstüne. Hiç problem değil.
Ben kapıyı açacağım. Aracı getirir misin?
Olur.
Ya çıktım öyle ya.
Teşekkürler.
Kapının mekanizması ne kadar değişik.
Tamamdır. Gir içeri.
Dikkat et.
Daima. Tamam. Ya da kay bakalım.
Ben de sürebilirim biliyorsun değil mi?
Şüphem yok tatlım.
Vermem.
Tercih meselesi.
<laughs> Arabayı sen sürersen ne anlamı kaldı? Batı Gatlar.
Vay canına. Bakacak çok fazla yer.
Araba kendi gidiyor.
Evet ama Asav'ın aksine avantajlı sayılırız.